Hatırlar mısın senli geçen o maziyi? Hatırlar mısın bakardım ya bir el gibi. Şimdi yalnızım tıpkı şarkılar gibi. Özledim yarim, özledim seni. Gece saati bak bekledim sokak lambaları. Gökte hayat var, nerede Temmuz yıldızları? Sabah oldu bak söndü sokak lambaları. Özledim yarim, özledim seni. Hatırlar mısın gülüm, bakardım ya gizliden. Uyku nedir bilmiyordum, ölmüşüm ben senin elinde. Sevdim işte, ne yapayım, ölüm gelsin derdinde. Gitme ne olur, muhtaçım hakkı yara derinde. Ey kızına vuruldum, hasretiyle yandım. Ben bir garip aşığım ya, şarkılarla yaşattım. Bir denizin dalgasında sevdikçe boğuldum. Al bu canı, razıyım, yaptıkça kururdum. Merhaba gece kuşum, merhaba ömür törpüm. Sen yıllarımı, sen bu gençliğimi yolunda çekinmeden feda edeceğim kişi. Merhaba, nasılsın? Her gece odamda yatarken tırnaklarım resmini duvarlara kazıdım. Kimse görmesin diye resimleriyle koynumda uyudum. Belki diyeceksin ki ne anlar bunlar ayyaş sevmekten. Erkek adam ağlamaz derler ya, işte onlar da sevmenin değerini bilmeyen. Gurur mu çiğnedim işte, gurur mu, yeme beni. Şimdi vazgeçtim, vazgeçtim ben her şeyden. Bir sen varsın bir de kahreden o gurbet buluşmamız yakındır. Az daha Mehmet, az daha sabret. Hatırlar mısın gülüm, hatırlar mısın? Bakardım ya sana gizliden.